Ki abi.
Ne?
Yunus abi iki, iki vuruş ölürsün.
Henüz ölen yok.
Tam kulede yukarıda. Yunus abi git bak, çıkma vallahi tekleyeceğim. Bırak abi, bana bırak, bana bırak.
Yukarıda.
Sadece sağ kesin. He he ben de gördüm de çıksın işte, bırak.
Buk yap buk.
Henüz ölen yok.
Yunus abi ölecek abi bak şimdi. He he çok güzel. He.
Geldi.
Gitme lan, gitme lan.
Bom.
Lan.
Alırsın alırsın.
Lan.
Öteki orada. Kaçıyor.
Bu çocuğu ananın amını sikeyim.
Şimdi piç.